Herkese merhaba. I D Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Özellikle takip edilmesi gereken ilk desteği bir kırk yedi otuz üç ve bir otuz bir elli dokuz bölgesi. Buranın üzerinde olduğu müddetçe pozitif görüntüsünü koruyacaktır ama alım yönünde ben değerlendirmiyorum. Ne zaman değerlendiririm? Bu bölge üzerinde bir yükseliş yapar ve bu bölgeyi tekrardan bir yüzde otuz, yüzde yirmi beşlik düşüş gerçekleştirirse, yani bir retest hareketi görürsem alım yaparım. Çünkü şu bölge üzerinde sağ, e, soluksuz bir şekilde yükseldi. Net bir düzeltme yapmadı ve belki de alıp başına gidecek, hiçbir fikrim yok ama en azından güvenli alım bölgelerim benim bir sıfır yedi kırk bir bölgesinde bir miktar alım yapacağım ama asıl alımı sıfır seksen altı elli beş bölgesinde yaparım. Burayı çok önemsiyorum. Dediğim gibi belki de bu fırsat gelmeyecek ama ben burası gelirse ancak alım yaparım. Daha birçok altcoin'i takip ettiğim için, hani fırsatlar bitmediği için illaki bu coin'i alacağım ve e, inatlaşacağım diye bir durum söz konusu değil. Yani bunun fırsatı kaçmışsa elbet daha henüz hareketini yapmamış birçok coin'i bulabiliriz. Yeter ki sabredelim. Yeter ki B T C bize tekrardan o alım fırsatını versin. Şimdi burada dediğim gibi özellikle ne kadar düşüş yapması lazım? yüzde yirmi dokuz düştüğünde birinci kademeyi ve yüzde kırk iki düştüğünde ikinci kademeyi, yüzde elli altı düştüğünde ise üçüncü kademeyi yapacakmışım gibi takibi sürdürüyorum. E, oldu ki buradan dediğim gibi yükseldi. O zaman da ne yapmış olacağım? Yine aynı şekilde birinci kademeyi burada yaparım. İkinci, üçüncü şeklinde yine takibi bir şekilde sürdürürüm. Peki bir kırk yedi üzerinde olması bize hangi hedefi gösteriyor? İlk çıkış anındaki iğne ucu olan iki elli bölgesi bence ilk etapta mutlaka takip edilmeli. Şu anki seviyesinden ölçtüğümüzde, yani bu destek bölgesinden aldığımızı varsayalım, yüzde yetmişlik kar hedefi sunuyor. Bakın şu anda I D alınabilir ama bunu yapan biri bence e, bir risk almış oluyor. Yani güvenli alım bölgesinde olmadan bir risk, yani ufak çaplı da olsa bir kumar oynamış oluyor. Ben olaya biraz böyle bakıyorum. Çünkü iç ciddi de yükseliş yapmıştı. Ama bu bölgede değerlendirebilirsek en azından bu ürünü yüzde otuza yakın ucuza almış oluyoruz. Bence biraz da böyle bakmak lazım. Asla aceleci olmamak gerekiyor. Evet, I D ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.